O yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tespih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Arkadaşlar bura Bartın. Feci kar yağıyor. Her yer kar bakın. Oha. Karşıda ev var. Bayağı iyi bir kar yağıyor. Okullar da tatil oldu. Hayırlı olsun. Bizde burası su tuttu ya. Ne güzel kar yağıyor arkadaşlar. Sonra bir yerde geliyor. Tofaşımız geçiyor. Uf, siz şu anda çok az görüyorsunuz da arkadaşlar. Feci kar yağıyor. Uf uf uf. Of, bayağı iyi kar yağıyor. Ben yarın aşağı ineceğim. Su tutmuş. Su buz olmuş. Arkadaşlar bakın ne güzel kar yağıyor ya. Aşağıya baksanız arkadaşlar. Uf. Feci. Lan. O. Arkadaşlar bakın çok iyi. Arkadaşlar bayağı iyi ya. Uf. Uf uf, çok iyi. Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı olsun tatilleriniz.